Allahümme inni uridu el umrete feyessirha li ve tekabbelha minni.
Allahümme inni uridu el umrete feyessirha li ve tekabbelha Minni.
Allah'ım senin rızan için umre yapmayı murad ediyorum.
Allah'ım senin rızan için umre yapmayı Murad ediyorum.
Onu bana kolay eyle.
Onu bana kolay eyle.
Ve benden kabul eyle.
Ve benden kabul eyle.
Lebbeyk.
Lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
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 La şerike.
La şerike.
Leke lebbeyk.
Leke lebbeyk.
İnnel hamde.
İnnel hamde.
Ve ni'mete.
Ve ni'mete.
Leke vel mülk.
Leke vel mülk.
La şerike lek.
La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk. La şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk. La şerike lek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
İlahi ya Rab, ilahi ya Rab, gecenin bu saatinde senin rızanı talep ederek şu cirana mevkisine gelen şu umreci kardeşlerimizin yapacağı umreyi, sayı, tavafları kabul eyle ya Rab.
Amin.
Ya Rab daha nice nice bu mekanlara gelmeyi cümlemize nasip eyle ya Rab.
Amin.
Bu mekanlarda kazandıklarımızı memlekette de devam ettirmeyi bize nasip eyle ya Rab.
Amin.
Bu uyanık hallerimizi Türkiye'de de devam ettirmeyi bize nasip eyle ya Rab.
Amin.
Amin diyen şu kardeşlerimizin Ya Rabbi dünyavi ve uhrevi ne istekleri varsa isteklerine kavuştur ya Rabbi.
Amin.
Görülen zuhurat gereği Ya Rabbi umremizi kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizden razı ol ya Rabbi.
Amin.
Bizi istikametten ayırma ya Rabbi.
Amin.
Yoldan çıkanlardan eyleme ya Rabbi.
Amin.
Memleketimizi her türlü afetle, bela ve musibetten muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Memleketimizi bölmek, parçalamak isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi.
Çoluk çocuklarımızı istikametten ayırma ya Rab. Amin. Bizden dua isteyen kardeşlerimizin dualarını kabul eyle ya Rab. Amin. Hastalarımıza şifalar ihsan eyle ya Rab. Amin. Borçlularımıza edalar ihsan eyle ya Rab.
Amin.
İlahi ya Rab, ilahi ya Rab. Efendi Hazretlerimize şu mekandan dua ediyoruz. Şifalar ihsan eyle ya Rab.
Amin.
Tekrar İsmail Ağa'ya dönmelerini kendilerine nasip eyle ya Rab.
Amin.
Kendi kürsüsünde görmeyi bize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
İlâ şerefin Nebi Muhammed ve alâ alihi ve ashabihi ve meşâyihinel Fatiha.